Herkese merhaba, bugün telefondan nasıl kolay bir şekilde para kazanılır, onu göstereceğim. Uygulamamızın ismi ben. Bu uygulamayı 2 yıldır kullanıyorum. Bu zamana kadar yaklaşık 5000 TL ödeme aldım. Çok uzatmadan uygulama nasıl kullanılır, ondan bahsedeceğim. Uygulamasında 5 farklı para kazanma yolu var. 1 oyun oynamak, 2 anket doldurmak, 3 reklam izlemek, 4 çevrimiçi alışveriş yapmak, 5 mikro görevleri tamamlamak. Bu görevleri tamamladıkça hesabınıza altın yatırılıyor. Sonra o altınlar paraya dönüşüyor. 1000 altın 40 TL değerinde, hesabınızda 30 TL olunca para çekme hakkına sahip oluyorsunuz. Gelelim altın kazançlarına. Oyun oynayarak günde 4000 altına kadar çok rahat kazanabilirsiniz. Bu da 160 TL ediyor. Gelelim reklam kazançlarına. Bir reklam 30 saniye oluyor ve bir altınla 10 altın arasında bir para veriyor. Geldik 3. aşamaya. 3. aşama anketler. Anketlerden günlük 175 TL'ye kadar kazanabilirsiniz. Geldik 4. bölüme, çevrim içi alışveriş. Bu bölümden günlük 875 TL'ye kadar para kazanabilirsiniz. Bu bölüm oyun bölümünden sonra en çok kazandıran bölüm. Gelelim son yer olan mikro görevlere. Mikro görevler en az kazandıran bölümdür. Neredeyse hiç para kazandırmaz. Mikro görevlerden günlük en fazla 7 TL kazanabilirsiniz. Arkadaşlar, uygulamanın ismi videoda çıkmamış. Uygulama bu, abone olmayı unutmayın. İyi günler.